Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare, kare, kare. Kuti, Aypa, Rupi, Enda, hepsi birlikte kare.
Alçak, yüksek.
Uçurtmam mavi olacak. En sevdiğim renk. Benim uçurtmam da turuncu. Tabii biterse. Ha? Neden öyle dedin? Bir sorun mu var? Taburem çok alçak Aypa. Masaya zor uzanıyorum. Benim taburem yüksek. Buna otur Enda. <laughs> Sana alçak, bana yüksek tabure. Şimdi harika oldu.
Kuti hazır mısın?
Hazırım Rupi.
Koş Kuti koş.
Uçuyor, yükseliyor, yükseğe, yükseğe, daha yüksek. Ha, ha. Çok yükseğe çıkıyor.
<laughs> Bazı uçurtmalar dört kilometre yükseğe bile çıkabiliyormuş Kuti.
Ha? Dört kilometre mi?
Hı?
Çok yükseğe çıkabiliyorlar demek ki. Aa, keşke ben de uçurtmamla yükseklere uçabilseydim. Aa, aa, o zaman ta bulutların yanına kadar yükselebilirdim.
Kuti Kuti Kuti!
Aa, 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 aa.
İpi topla, uçurtman alçalıyor.
Hayal kurarken az daha uçurtmamı düşürecektim. <laughs>
İşte yeni bir haber. İzleyelim hep beraber.
Kare haber zamanı. Kare haber zamanı. Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
Mutlu günler şehrin güzel sakinleri. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Şehrimizin sevimli okulunda bir sorun yaşanıyor. Muhabirimiz Keçe olay yerinde. Keçe.
Aslan, okul bahçesinde Bay Badana ile birlikteyiz. Bay Badana, bize burada neler olduğunu anlatabilecek misiniz?
Yarın sevimli okulumuz açılamayacak galiba.
Ah, açılamayacak mı? Nasıl olur?
Çünkü okulun boyama işi yarım kaldı.
Neden yarım kaldı?
Okulun duvarları birdenbire yükseldi.
Hah!
Yükseldi mi?
Bakın, şu yüksek yeri boyayamıyorum.
Ha?
Oysa öğlene kadar o yüksek yerleri rahatça boyayabiliyordum.
Duvarlar yükselemez Bay Badana.
Yükseldi. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Bu yüzden boyama işini bitiremiyorum.
Siz de duydunuz. Bay Badana okulun boyama işini bitiremiyor. Aslan, sendeyiz.
İnanılmaz! Okul yarın açılamayacak mı? Minik öğrenciler ne yapacak? Bu tam bir felaket. Gelişmelerle karşınızda olacağız.
Bu iş tam bize göre.
Hadi şu sorunu çözelim.
Harekete geçelim.
<laughs>
Kuti, Aypa, Rupi, Enda. Her zaman birlikte çalışırız, birbirimize akıl danışırız. Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Merhaba Bay Badana.
Aa, kare takımı. Bana da mı yardım edeceksiniz?
Tabii Bay Badana. İhtiyacı olan herkesin yanındayız.
Çok teşekkür ederim. O zaman ben de size yardımcı olayım. Ayakkabısı eskimiş olan var mı? Hemen boyayayım.
Yok yok. Bay Badana, ayakkabılarımız pırıl pırıl. Bakın. Sadece okulu boyamanız yeterli olur.
Ama boyayamıyorum ki.
Bay Badana, okulu neden boyayamıyorsunuz? Malzemeleriniz mi eksik?
Fırçam, boyalarım ve merdivenim burada. Bu fırça çok maharetlidir. Bu fırçayla renkleri karıştırarak istediğim rengi elde eder ve dans eder gibi ahenkle istediğim yeri boyayabilirdim. Ama şimdi...
Peki neden boyayamıyorsunuz?
Bugün öğleden sonra duvarın üst kısımlarına artık erişemediğimi fark ettim. Sadece alçak yerleri boyayabiliyorum.
Tuhaf. Bu nasıl olabilir?
Hadi şu gizemi çözelim.
Kare zamanı! Kare zamanı!
Kare zamanı!
Kare zamanı!
Bana ayrıntıları inceleyebileceğim bir alet lazım. Mikroskop değil, dürbün değil. İşte aradığım bu. Bir büyüteç.
Sabah en yüksek yerleri bile boyuyordum. Şimdi boyayamıyorum. Demek ki duvarlar yükselmiş.
He?
Aa.
Duvarların boyu yükselemez Bay Badana. Bu imkansız.
Karşılaştır, karşılaştır, karşılaştır.
Burada boyanan kısım yüksek.
Hı? Aa.
Burada boyanan kısım alçak. Hı?
Ha?
Bay Badana, yüksek yerleri nasıl boyadınız?
Hı.
Tabii ki merdivenimle.
Hı.
Şu merdivenle ne kadar yükseğe ulaşabiliyoruz bir bakalım.
Hı?
Olmuyor. Bu merdiven çok alçak. Yüksek yere ulaşamıyorum.
Hmm. Bu merdiveni incelesem hiç fena olmayacak.
Dikkat et, odaklan.
Hı. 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 Merdivende bir sorun görünmüyor. Bay Badana, merdiveninizin kaç basamağı vardı?
Kaç basamak mı?
Hı hı.
Bilmem ki. Ama ne renk olduğunu biliyorum. Yeşil, yemyeşil.
Hı. Evet, merdiveniniz gerçekten yeşil. Ha? Bu da ne? Merdiveninize elma da mı topluyorsunuz Bay Badana?
Ya, yo, hiç toplamam.
Ee, ama bu merdivenle elma toplanmış. Basamakları arasına elma yaprakları sıkışmış.
Aa,
Hı? Nasıl olmuş olabilir? Duvarlar yükselemez. Merdiven de alçalamaz. Bu merdiven elma toplamak için kullanılan alçak bir merdiven olmalı. Bay Badana, biri siz moladayken merdivenleri değiştirmiş olabilir.
Aa,
merdiveni kim değiştirmiş olabilir ki?
Hı. Yakınlarda elma bahçesi olan birileri var mı Bay Badana?
tabii var. Yan tarafta Pengi'nin elma bahçesi var.
Ha?
Ha?
Peki.
Pengi mi?
Evet, bana öğlen paydosunda kıpkırmızı elmalar getirdi. Çok lezzetliydi. Hmm, merdivenle ilgili bir şeyler söylemişti ama tam anlayamadım.
Hmm.
Herkese merhaba. Bay Badana merdiveninizi geri getirdim.
Aa.
Kendi merdivenimi alabilir miyim?
Ha, merdivenim sende miydi?
Ha, evet Bay Badana. Siz elmaları yerken yüksek merdiveninizi alıp kendi merdivenimi bırakacağımı söylemiştim.
Hmm. Aa, tamam, şimdi hatırladım. O nefis sulu elmayı yerken seni tam duyamamışım Pengi.
Aa, yoksa bir sorun mu oldu?
Evet, Bay Badana yüksek yerlere erişemediği için okulun boya işi durdu. Böyle giderse yarın okul açılamayacak.
Hı hı.
Olamaz. Ben boyamaya yardım ederim. Hemen bitiririz Bay Badana.
Ha? Aa.
Şimdi sen yükseklerde bir leylek misin? Şimdi sen alçak bir dalda kelebek misin? Şimdi sen yükseklerde bir leylek misin? Şimdi sen alçak bir dalda kelebek misin? Belki sen yükseklerde bir bulutsun. Belki sen alçak bir Yerde su damlasısın. Şimdi sen yükseklerde bir yıldız mısın? Şimdi sen alçaklarda papatya mısın? Şimdi sen yükseklerde bir yıldız mısın? Şimdi sen alçaklarda papatya mısın? Belki sen yükseklerde parlak aysın. Belki sen alçak yaprakta bir tırtılsın. Şimdi sen yükseklerde bir yıldız mısın? Şimdi sen alçaklarda papatya mısın?
Kare takımı sorunu çözdü. Çocuklar müjde. Yarın okul açılacak. Teşekkürler kare takımı.
Uçurtmamı yüksek dağların zirvelerine kadar uçuracağım.
O kadar yükseğe uçuracak kadar ipimiz yok ama Kuti. <laughs>
Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare, kare.